Tuning, cam filmi, araç kaplama, bakım, daha neler neler. Efsane bir yere geldik. Yıldız Tuning.
Para kazanmak değil. Önemli olan daha sonra işin arkanda durabilmektir yani.
Bak bak reis, bülent abi.
Daha güzel işlerle karşınıza gelecek bu arkadaş.
Abone olun arkadaşlar. Bülent abi sen bir şey söyle Bülent.
En başta söyleyeceksin. En başta abone ol.
Ben sana kanıtla geliyorum.
Heh.
Büyük patron geliyor yolda.
Büyük patron geliyor. Abi hoş geldin.
Yaklaşık kırk senedir bu işin içindeyim. doksan dörtten beri de ikinci kısımdayım. Daha önce birinci kısımdaydım.
Orada oturuyorum.
Bunları biraz ben oynayayım da çıkışta. <laughs> Arkadaşlar herkese merhaba. Otomobil Garajlı'nın yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bu hafta yine efsane bir yere geldik. Yıldız Tuning. Bilenler bilir. Yine sanayinin ilklerinden, önemli olduğu için çekiyorum bugün. Yıldız Tuning'in kapılarını aralayacağız, ziyaret edeceğiz. Ahmet abiyle, Hayri abiyle biraz muhabbet edelim. Neler yapılıyor? Şöyle bir kısa bahsedeyim. İçeride zaten hep beraber detaylıca göreceğiz arkadaşlar. Tuning, cam filmi, araç kaplama, bakım, daha neler neler. Yavaş yavaş içeriye girelim çünkü üşüyorum. Hava soğuk. Maskemi de takayım. Ziyaretimize başlayalım. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hadi.
Oo, tabii canım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi Hayri Usta selam. Nasılsın abi?
Sağ ol. Sen nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Ne var ne yok, bugün böyle geldik.
Hoş geldiniz.
Buradayız, video çekeceğiz.
Yine aynı bıraktığın gibi, diğer günlerdeki gibi işlemlere devam.
<laughs> Devam. G yirmimiz var.
G yirmimiz var. Arka difüzörünü değiştireceğiz. Standartını söküp en performans difüzör uygulayacağız. Egzoz uçlarını da çıkarıp Akrapovic ile değiştireceğiz. Farklı bir görüntü sunacağız. Ön panjuru değiştirdik. Standart krom ön panjuru vardı. Onu da söküp en performans piyano black'le değiştirdik. Şimdilik bugünkü işlemler araca bu.
Tamam.
Daha sonra yine değişiklikler olacaktır.
Biz böyle bir geziyoruz.
Tabii bak keyfine.
Arkadaşlar burası atölye tarafı.
Burası atölyemiz.
Montajlar burada yapılıyor. Karşı tarafa çek, karşı tarafa geçeceğiz şimdi. Aksesuarlar falan aslında bütün her şey orada.
Karşıya geç, çayını çorbanı ikram etsinler.
Çay çorba tabii abi, çay çorba esnaf işi, tamam.
Ben işleme devam ediyorum. Hadi.
Seni yormuyorum. Hadi kolay gelsin, sağ olasın.
Siyah olacak siyah.
Bu dış taraf da komple siyah oluyor herhalde.
Tabii şu çilek siyah.
Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi atölye tarafı. Şöyle bir göstereyim dedim. Burada dediğim gibi bak Hayri Usta şimdi yaptı. Difüzörü falan değiştirmeye başladı. Çalışıyor. Ameliyathane gibi. Hastanenin ameliyathanesi. Burası da otomobil ameliyathanesi. Bak Ahmet Usta da burada. Bak ne arabalar geliyor. Bak araba fena. Hadi. Asıl taraf burası. Nasıl gözüküyor dükkan dışarıdan? Bak bak. Efsane. Berke de buradaymış. Berke'nin arabası. Yakın zamanda bu arabayı da test edeceğiz. beş otuz beş ama öyle stok bir beş otuz beş değil. Çok farklı bir araba. Efsane. Dur hatta incelerken şimdi anahtarını alırım. Bir bakarız beraber. Baksana kapı falan efsane. İçerisi fena. Kanka selam.
Merhaba, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, seni sormalı. Bir baskın gibi geldik.
Bakalım. Merhaba, hoş bulduk.
Ne var ne yok?
İyi Allah aşkına, ne yapalım, çalışıyoruz.
İyi.
Buyur otur.
Gel oturalım. Ben böyle oturayım.
Şöyle sana bir ikram da yapalım.
Gelir gelmez başlıyor ikram.
Kahven de şimdi yolda. Gelir birazdan.
Kahve, kahve içerim biraz.
Gelir birazdan kahven de.
Çikolata. Çikolata yiyorum. Hemen takıyorum. Kanka sağ ol, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çikolata fena.
Almanya'dan geldi bak, boru değil. Güzel.
Diyorsun.
Tabii.
Vallahi tadı güzeldi. Kanka bugün geldik ama müsaitliğin var mı?
Hoş geldin. Her zaman müsait.
Biz çat kapı geziyoruz böyle.
Hiç problem değil.
Otomobil Garajda serisi çekiyorum.
Gördüm Tuncay amcayla videonu da gördüm kapaklarında.
Aynen, ilk videoyu Tuncay abiyle yaptık.
Evet.
Tuncay abiye de buradan selamlar.
Selam, aynen selam söylüyor onu da burada.
<laughs> Ben şimdi bildiğim için Yıldız Tuning yine sanayinin tuning olarak ilklerinden.
Evet.
Takipçi arkadaşlar da görsün. E, tuning'e hastalığı olanlar izlesin.
Tabii.
Ee, belki de bir faydamız dokunmuş olur. Çünkü şöyle, bugün sanayinin içinde bir sürü tuningçi var. İşi iyi yapanlar da var, orta kalite de var.
Evet, herkes modifiyeci oldu.
Ama en azından gerçekten ben bildiğim için iyinin iyisi var, orta segment var. Ben bugün iyisini göstermek için buraya geldim. Beraber şimdi sen bizi bir gezdirirsin.
Tabii tabii. Her zaman.
Ee, ben videonun açılışında konuştum ama benim bildiğimle tuning var. Ee, boya koruma, pasta cila, cam filmi, seramik kaplama yapıyorsun.
Tabii normal standart kaplamamız var. Bakımlarında yardımcı oluruz sonuna kadar, hiç problem değil.
Bakım var ayrıca. Sa- sadece tuning olarak değil arkadaşlar.
Evet.
Bayağı e, aslında iç, iç işleyiş çok farklıdır.
Tabii canım, yani boyalarını, pastacılarını, her şeyini yapabiliriz.
Bir servis şeyi de var yani. Bir altyapısı var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ya her şekilde yardımcı oluruz ki zaten bizim burada derdimiz para kazanmak değil, dost kazanmak.
Aynen.
Yani önemli olan işi herkes yapar. Yaptıktan sonra işin arkanda durabilmektir yani.
Aynen öyle.
Eğer işin arkasında güzel durursan herkes seni tanır, bilir. Yani biz sadece burada iş yapmak için de değil. Abilerimiz geliyor. Ondan sonra bizle oturuyorlar, çay içiyorlar, kahve içiyorlar.
Onu diyecektim.
Arkadaşlarımız geliyor. Yani biz sadece iş yapmıyoruz.
Şimdi belki izleyenler olur, gelmek isterler. Ben böyle işim olmasa bile gelip çay kahve işte tuning merakları gelip bakabilir, ziyaret edebilir.
Tabii izleyebilirler.
Aynen.
Zaten karşıda bir tane yapılan G yirmi aracımız var.
Aynen, şimdi onu çektik, yine bakarız. Bir tane Porsche Macan geldi şimdi.
Evet. Aynen, ona da bir egzoz işlemimiz oldu. Egzoz uçları, difüzör. Yani her şekilde.
Ben böyle müsait gün kovalayayım dedim ama yok abi, imkanı yok.
E, yok, müsaitliğin şu an çok yok. Koronanın ilk başlarında biraz müsaittik.
Bu çok yok hali ise çok halini düşünemiyorum kanka.
Ya yoğun olunca işin içinden çıkamıyorsun, emin ol yani.
<laughs> Değil mi? Öyle öyle.
O biraz sıkıntı oluyor.
Güzel. Başka neler? Bak orada direksiyonları falan görüyorum.
Tabii yeni tip direksiyonlar gezelim tabii ki.
Biraz gezelim mi?
Bak mesela burada yeni tip direksiyonlar, bu G otuz.
Dur şöyle geçeyim.
iki bin on dokuz beş kasanın.
Aynen.
Bu F on direksiyonu benim kendi arabamda taktığım M direksiyonlar.
Senin arabayı şimdi girerken lafını kestim pardon.
Tabii onun da içini gösterdim.
Bir gezelim.
Tamam, kasaların direksiyonu Audi A üç, A beş uyumlu.
Aynen. A dört, A üç. Aynen.
Ve bu en yeni kasadır. Yani bundan sonra bir direksiyon yok da.
Yok aynen.
Ki bunu kolay kolay da bunu kolay kolay da bulacağına inanmıyorum.
üç kollu yerli var. Ve orijinal ha bunlar.
Soruşturabilirsin, hiç problem değil. Tabii hepsi orijinal.
Orijinal parça bunlar hepsi.
Yani yerli üretimi asla değil.
Bir tane F otuz kadranımız var.
Tabii F otuz kadran var.
Egzoz uçları falan.
Ondan sonra kafalık arkası televizyonlarımız mevcut. Çok fazla X beşe, Passat'a, Android uyumludur bu arada, YouTube, Google şey dahil.
Genelde hangi arabalar geliyor kanka?
Ya genelde işte
Yani şimdi bakınca B M W, Land Rover, Camaro, Mercedes.
evet. Aynen. Ya bak diğer taraflarda da B M W, Mercedes, Audi çok ağırlıklı. Ama işte Range Rover gelir. Elektrikli basan, elektrikli basamaklarımız var.
Değil mi? Aynen.
Ondan sonra facelift görünüm, far, stop her şey dahil.
Uygulama her şey var. Olsun.
Camaro, Mustang, Camaro Z L birimiz var mesela yapılı bir tane. O da çok güzel bir arabadır. Mustang G T beş yüz.
Kanka baksana şu an gözümü alamıyorum şu parçaları falan.
Ya tabii canım, yani ufak parçalar da çok ağırlıklı var.
Bak Musa çek.
Hani sadece tampon body kit ağırlıklı değil.
Bak yazılar mazılar aynen.
Egzoz uçlarımız, lipler.
Ve yani fiyat söylemeyeceğim tabii ki. Buraya zaten geldiğinizde fiyatla her şeyin liste liste belli fiyatı ama e, şöyle bir şey var.
Aynen, belli her şeyin fiyatları.
Gerçekten çok e, Kaliteli mallar ve uygun fiyatlar arkadaşlar. Harbiden öyle yani. Çünkü çok ucu açık bir piyasa.
Evet.
Bu malı...
Yani ne hani bunu atıyorum, biz atıyorum üç bin lira diyoruz.
Heh.
Adam dört bin lira da diyebilir. E ki sen onun ağzını açıp bir şey de diyemezsin açıkçası yani.
Aynen var. Aynen öyle. Burada iyi olan kazanıyor. Öyle bir nokta var yani. Bak reis, Bülent abi. Bak Bülent abi videolardan tanırsınız.
Bu da Bülent abimiz.
Abi selam.
Her yerden tanıdık gelir.
Videoyu çektiniz mi?
Bülent abinin araba da dışarıda.
Çekiyoruz şu an. Hala kayıttayız.
Ne çektiniz?
Şu an abi dükkanı geziyoruz. Geldik bugün. Senin arabayı da gördüm kapıda.
Ziyarete gelmişler.
Şimdi bakarız ona da.
Onun ayrı bir şeyini çekersin.
Aynen ona güzel bir video yapalım senin müsaitsen.
Daha başka arabalar var. Şu an pandemi mandemi.
Tabii.
Millet evinden çıkmıyor.
Böyle sıkıntılı.
Daha değişik çok araba geliyor.
Bekleyeceğiz abi.
Baktığında şu anda bir şey yok işte.
Evet.
Dedim vallahi yoğun yoğun olmadıysa.
Daha sonra daha güzel videolarla, daha güzel işlerle karşınıza gelecek bu arkadaş. <laughs> Hadi.
Abone olun arkadaşlar. Bülent abi sen bir şey söyle.
Abone olun.
Millet olmuyor. Bari sen belki seni dinlerler.
En başta söyleyeceksin. En başta abone ol diyeceksin.
Değil mi?
Olacak. Şevki artacak. Daha çok video çekecek.
Aynen öyle.
Siz de mutlu olacaksınız. O da olacak.
Tabii canım, onlar için uğraşıyorum ya. Yoksa biz sürekli buralardayız.
Yani yoksa yanlış anlama, yedi milyon, sekiz milyon izlenmiş videolarımız var.
Aynen. Aynen öyle.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Sağ olasın abi. Kolay gelsin. Bülent abi candır.
Bülent abi de abimizdir çok yakında. Bak jant takımımız da var elimizde. Onlar da var.
Bak jantlara bak, gel bak Musa.
Yani çok genel olarak toptan getirmiyoruz ama Oz jantımız var orijinal. Ortadaki Porsche jantı. İşte B M W stopları var.
Baksana abi kafana. Şu panjurlar falan çok güzel.
Evet, S Q beş, Mustang, Body, çamurluk.
Her türlü parça var.
Tabii canım bak mesela temaslı şarjları şimdi yeni yurt dışından getirttik.
Ya bu arada şöyle bir şey var. Belki onu da söyleyeyim kanka. Olmayan bir parçayı bile sipariş vererek en kısa sürede temin ediyorlar.
Tabii. Aynen.
Öyle bir şeyleri var.
Mesela Süper Sport'ta isterlerse atıyorum Porsche dokuz yüz on bir olsun, Ferrari olsun.
Avantajları var. Hı hı.
Bunları yurt dışından uçak kargoyla. E tabi biraz sürer illaki.
Aynen.
Ya sonuçta bu şimdi korona dönemi de var.
Ya tabii ki.
Kolay bir iş değil ki herkese getirtemiyor zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani bu bir buçuk iki aylık bir süreç.
Tabii.
Çok kolay da değil aslında. Ama dediğim gibi bak daha yeni gel geldi mallar. Temassız şarj bunlar.
Tabii.
Arabana takıyorsun hiçbir şekilde kablo kullanmadan.
Bak şey Mercedes Twitter'lar falan var.
Evet, Twitter'lar Burnmaster tipi. Yani şimdi zaten iki bin yirmi model arabaların hepsinde genelde temassız şarj çıkıyor.
Aynen.
Çok fazla talep oldu. Biz de artık e, konteynere koyup buraya getirttik temassız şarj. Ondan sonra bak karbon vites topuzları.
Tabii baksana S-Line, R-Line her şey var, her şey var abi.
Aynen.
Yok yok ya. Kanka bize bir video sonrası bir şey yaparsın ha. Yo, bu... <laughs> Oğlum ben arabam olmasa bile gidip duvara asarım.
Tabii tabii.
Baksana şunlara.
Karbonlar karbonlar kalitelidir yani hayatta aşınma maşınma hiçbir şey olmaz.
Fena. Ya orijinal abi.
Tabii.
Orijinale çok yakın ya.
Aynen.
Hem orijinaller var, orijinallere çok yakınlar var.
Evet.
Süper.
Yani her cebe yönelik var. Yani atıyorum sen üç yüz liralık bir parça da istesen bulabilirsin.
Hı hı.
yüz elli liralık bir parça da bulabilirsin. Ya bu senin birazcık ekonomik bütçene göre de değişiyor açıkçası. Çünkü şu an yani doğal olarak çok yerde iş yok.
Aynen öyle. Tabii. Onların da sıkıntısı.
Bazıları işlerini kaybetti.
Aynen öyle.
Bunlar çok problem işler yani.
Bak niye takip edin diyorum. Bu ara çünkü çok güzel paylaşımlar yapıyorlar. Pa- güzel parçalar geliyor.
Tabii yeni mallarımızı getiriyoruz.
Arayanlar lazım olanlar sürekli takipte kalsın. O yüzden diyorum.
Şimdi multimedya ağırlıklı olarak da ekranlar getirttik. Her araba uyumlu Android ekran.
Ekran montajıyla da var.
Tabii canım montajını da kendimiz yapıyoruz.
Aynen.
Her şey bize ait.
Ve garantili arkadaşlar. Ürünler hepsi garantili.
Sonuna kadar.
Bak fren kaliperleri.
Paspaslar var. Borusan. Borusan orijinal paspaslar.
Paspaslar bak orijinal paspası. Bak paspası herkes arar.
Aynen.
Vallahi bulamıyorlar. Özellikle şu bej olan var ya kanka.
Evet.
Bunlar bulunmuyor. Borusan'a git bulamazsın yani. Ya bulursun da beklemen lazım. Şimdi üst kata bir çıkalım. Bekleme salonu var.
Tabii çıkalım, ofisi gezdirelim size, buyurun.
Aynen. Hemen böyle ben gitmek istemiyorum, bekleyeceğim derseniz üst kata çıkıp çay kahve hizmetinden de faydalanabiliyorsunuz.
Burada da bekleyebilirsiniz tabii.
Burası patronun, büyük patron.
Burası büyük patronun yeri. Burada oturuyor babam genelde falan filan.
Ama yakında veliaht geliyor.
Ya estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Ya burada da oturabilirsiniz. Ya tabii herkesi şu an için hastalık olduğu için çıkarmamaya çalışıyoruz.
Tabii.
Eşimiz, dostumuz geldiğinde.
Zaten gelen müşteriler de hani gördüğüm kadarıyla söylüyorum ya dışarıda bekliyorlar ya bırakıp gidiyorlar.
Evet. Tabii. Yani çünkü onların da içi rahat etmiyor.
Mantıklı.
Ne olursa olsun.
Tabii tabii. Ama sen diyorsun ki güvenilir, her ne kadar gelmek istemeseniz de gelip oturabilir.
Tabii bak. Herkes bin dokuz yüz doksanda iki binde kurulduk der. Ben sana kanıtla geliyorum.
Heh, bak dedim ya, çek. Çek Musa bunu.
Bu bizim ilk davetiyemiz. yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan dört. İlk.
O yüzden dedim sanayinin ilklerinden.
Aynen.
Önemi yoksa bir sürü tuningçi var.
Ben belgelerle konuşuyorum.
Aynen. Kanka arabalar, dekorlar falan da fena ha.
Evet. Diğer tarafta daha burada kaç tane araba vardı?
Yapıştırma mı bunlar? Yok, oynuyor.
Baksana buraya. Burada daha çok mesela.
Bekleme salonu. Arkada bir tane daha var bekleme salonu.
Arkada ufak benim kendime özel yaptığım bir odam var. Orada oturuyorum.
Bunlar biraz ben oynayayım da çıkışta <laughs> Kanka yok, güzel ya, süper.
<laughs> Alabilirsin bir tanesini.
Yok yok. Şakasını yapıyorum.
Estağfurullah.
Bunlar kö- kötü şaka. İyi geçelim o zaman, inelim aşağı.
Geçelim.
Ahmet abi buralarda mı?
Babam karşıda şu an çalışıyor.
Az önce karşıdaydı. Gelince onunla da bir konuşalım.
Evet.
Bak burada da bir bekleme salonumuz var.
Evet. Evet, yaparım. Ben burayı kendime yaptım. Hani böyle tabii canım içerisi dolu olduğunda ben geliyorum burada oturuyorum.
Burası sana özel. Ha, bekleme salonu değil. Süper.
PlayStation oynuyorum.
Vallahi.
Heh.
Büyük patron geliyor yolda.
Büyük patron geliyor. Abi hoş geldin. Senin de işin gücün var, alıkoyuyoruz ama.
Merhaba.
Ne haber, nasılsın?
Olsun canım. İyiyiz Allah'a şükür. Uğraşıyoruz.
Bugün şimdi Berke'yle biraz dolaştık abi.
İyi yaptınız.
Dükkanı gezdik. Bugün böyle bir gelip ziyaret edelim dedik.
Hoş geldiniz.
Tuncay abiyle video çektik biliyorsun geçen gün.
Evet gördüm, çok beğendim.
Aynen. Bir gelelim dedik.
Başarılarınızın devamını dilerim.
Bildiğim kadarıyla.
İşte kendi çapımızda uğraşıyoruz.
Aynen.
Yaklaşık kırk senedir bu işin içindeyim. doksan dörtten beri de ikinci kısımdayım. Daha önce birinci kısımdaydım.
Hı hı.
Artık bizden geçti. Yeni nesile devrettik.
Daha dur abi dur. Ben dedim videoda.
Yeni nesil koşacak.
Veliaht geliyor.
Bu oğlum, o yeğenim. İşte çünkü müşteri potansiyeli portföyü artık gençlere döndüğü için
Merhabalar.
Değil mi? Yavaş yavaş.
bizi zorluyorlar. Onun için biz de gençleri işe adaptasyon yapmaya çalışıyoruz.
Olsun olsun. Sen bay herkese taş çıkarırsın abi.
Ya estağfurullah.
<laughs>
Elimizden geldiğince de yapmaya çalışıyoruz.
Ama.
Bu arada Instagram'da ya da YouTube'da bizi ta-, seni takip edenler olursa müşteri portföyünden bize talep gelirse hani şu olabilir mi, şu var mı, bu var mı diye böyle talepler de gelirse isteğe göre en azından piyasanın nabzını tutup biz de yurt dışından getireceğimiz ürünleri daha iyi biliriz.
Hı hı. Hı hı. İleride. Tamam.
Çünkü gençler daha iyi biliyor bu işi. Sizin kanalınızdan, ne bileyim bizim Instagram sayfamızdan bize şunu olabilir mi, şunu bulabilir misin diye sorarlarsa biz onları da getireceğiz.
Aynen ben belirttim.
Ama Şubat'tan sonra inşallah çok geniş kapsamlı bir sevkiyatımız var ve inanılmaz çeşitlerimiz olacak.
Heh, aynen öyle. Süper.
Takip ederlerse görecekler.
Aynen ben dedim takipte kalın. Hani atıyorum gelirler bir parça sorarlar bulamadı. Hemen yaklaşık işte bir ay kadar dedik abi.
Yok, hazır olacak
Evet.
Hı hı.
parça elimizde olacak. Yani şu an aşağı yukarı iki üç konteyner gibi bir malımız geliyor ve incik boncuk aksesuarlar şu an Türkiye'de olmayanlar.
Süper. Aynen öyle.
Yeni nesil aksesuarlar.
Takipte kalın, fena mallar geliyor.
Efendim.
Yoldayız, geliyoruz.
Başarılar diliyorum.
Abi sağ ol.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olasın. Biz arabaları geziyoruz, devam ediyoruz.
Ayağınıza sağlık. Tabii dükkan sizin, istediğiniz gibi hareket edebilirsiniz.
Sağ ol, görüşürüz.
Saygılar.
Bizim kendi aracımız. Baştan aşağı biz yaptık.
iki bin kaç abi?
iki bin on model ama ben komple dış tarafını M beş otuz beş benzindir, altı silindir, üç bin motor araba.
beş otuz beş.
Dışını komple M beş yaptım. İçi de iki bin on altı ile hiçbir farkı yok. Komple c-, karbon kapakları, spoilerlar.
Çek detayı. Baksana abi.
Fazlası var, eksiği yok içinde.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Borusan'da alamazsın yani böyle bir arabayı. Bunun arka spoiler, detaylar.
Çek çek detayları çek bak, kaputu çek.
Evet, kaputta karbon.
Jantları çek. Jantlar kaç? Biliyor musun?
Jantlar yirmi inç.
Bak M beş çamurlukları falan. Fena ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu arabanın yakın zamanda videosunu çekelim seninle.
Tabii ne zaman istersen araba senin.
Müsait bir zamanda yorumlara yazın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ona göre bu en yakın zamanda bu arabayı test edelim. Gel şöyle bir de arkadan bakalım.
Fıtı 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 fıtı.
Baksana abi. Orijinalde M beş yazısı var mı?
Ya orijinal M beş yazısı var ama ben çok böyle belli etmemek için koymak istemedim.
Yapmadım ama güzel, böyle de çok güzel.
Araba zaten beş otuz beş.
Biraz kirli arkadaşlar, kusura bakmayın.
Evet.
Böyle çat kapı gelince, yoksa yıkatırdı belki.
Sanayi işi olduğu için <laughs> aynen. Ben iki günde bir sürekli yıkatırım, pis günde denk geldi.
Ha. Yani kanka bir içine bakalım mı?
Tabii.
Dur maskemi kapatayım.
Anahtarı çalıştır.
Bak anahtarımız da yeni tip.
Evet, anahtar yeni tip.
Anahtarı da çevirmiş. Oğlum baksana, orta konsol karbon. Buralar hep karbon. N B T ekran var. Bir çalıştıralım. Direksiyona baksana ya. Üf. Asıl önemli olan egzoz. Egzoza ne yaptın kanka?
Tabii egzoz ve egzozu down five egzoz yaptım.
Hı hı.
İskender abi de sağ olsun yardımcı oldu bana biraz. Artı da arabada artı da arabada yazılım da var.
İskender abiye de selamlar.
Yani biraz iki, iki plus var, evet.
Stage bir, iki, iki Downpark da var. Aynen.
Yani biraz kuvvetli bir araba. Güzel, keyifli yani.
Orijinalde kaç beygir bu araba? üç yüz.
Orijinalinde üç yüz on beygir.
Şu an
Şu an dört yüz kırk beygir civarı, evet.
şaka yapıyoruz. Vallahi test edelim. En yakın zamanda test edelim.
Sesi de çok güzel.
Bir ses dinleyelim mi? Ha? Geç arkaya bir ses dinleyelim. Bunun daha benzini var. <laughs> Tamam tamam. Benzin bitti.
yirmi lira gitti.
yüz lira gitti kanka.
A- aynen.
İban at, ben sana yüz lira atayım. <laughs> Vallahi fena ya. Vallahi süper. Arkadaşlar aktaracaklarım bu kadar.
Tamam. Bir de ayna kapağı.
Yakın zamanda sözünü aldık, arabanın videosunu çekeceğiz.
Tabii ki sonuna kadar ne demek.
Tamam abi. Difüzör tırnakları istiyor abi.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Süpersin abi. Bir de
Tabii.
Sizleri seviyorum.
aynen yarası açık böyle.
Abi teşekkürler.
Görüşürüz, iyi günler.
Gel
Ne
Abi on beş
beraber
demek.
güzel sana bulmalı.
kapatalım. Abone ol.
Kapatalım, iyi günler, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Videoyu bitirdik daha. Kayıtta mısın? Kahvemizi de içelim. <laughs> Kanka sağ ol. Teşekkürler.
Rica ederim, afiyet olsun.
Teşekkür.